Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evde kalma. Ben girdim bile.
Ya. Ben de girdim.
Belinay sanırım bize katılmayacak.
Ka- katılacağım da bebek olacağım için.
Hayır ya, öyle bir şey değil. Anne abla falan yok. Sadece evde kalacağız.
Hı.
Tövbe estağfurullah. Evde kalma çalıştı işte. Son çıkan kazanır.
Ben sıkılmaya başladım. İlk girdiğimden beri sıkılmaya başladım.
Hmm, kedi, ay kedi diyorum. Şurada beslensin benim hayvancağız.
Evet, benim kedimi almam lazım. Kedimi alacağım. Ben kediyi çok özledim.
Oh benim doğanıma bakın. Uç havalara.
Evin içinde bile uçuyorsun Elif.
Hmm, ne yapayım? Ben bunu nasıl takas ettim biliyor musunuz? Zorla takas ettim. Birisini kediyle falan kandırmıştım. Birisini tilkiyle kandırdım. Sonra bunu verdiler. O tilki zaten herkes çok seviyor. Neyse.
Beni davet etsene.
Üf Belinay ya. Ama olmaz ki. Haksızlık bu. Sevmişsen sen de gireceksin. Olmuyor. Yok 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 yok. Bak bak.
Ben seni ziyaret edeyim.
Hı hı.
E ben de seni ziyaret edeyim.
Sen bir yemek yer misin? Heh, tamam aferin. Gel sen.
Online
Başımda dolanma. Gel bize bir şeyler izleyelim.
Benim kedimi de şuraya uyutayım ben.
Çok yavaşladı benim tabletim.
Aa, ne oluyor?
Eyvah, evden çıktım. Ama yanlışlıkla çıktım.
Tamam bir şey olmaz. Benim bu kedim neden ben bırakmıyorum? Hı. Tamam. Uy oluyor. Tabii. Ay ben de şöyle pijama giyeyim.
Dün çok güzel bir video çektik arkadaşlar ama benim ee, tabletim kaydetmedi maalesef. İnşallah yine öyle olmaz. Bir sessizlik çöktü.
Hı hı.
Ya niye ben hep evden çıkıyorum? Ev küçük diye herhalde. Beni benim arıyor.
Evet.
Kuromi işte.
Ya zaten Chrome ismini arıyor.
Evet. Gel sen bir banyo yap. Hiç de tüylerin yok ama olsun.
Yüz tane isim buldum, seni bulamadım.
Evet, ben bir banyoya geçeyim. Bir yıl sonra. <laughs> Bir yıl sonra.
Ya, of başkasının evine gitti.
Elif senin evin aralarında hepsinin küçük kalmış. Göremedim.
Hı. Arkadaşlar yüzüm nasıl? Roblox açılmış. Ama ben çekemem. Niye mi? Niye de sorarsanız ben yanlışlıkla artık açılmaz diye sildim çünkü yirmi bir Ağustos'ta açılmadı. Öyle olunca da sildim. Sonra geri yüklemeye çalıştığımda da böyle bir uygulama kullanılmıyor diyordu. Ondan yükleyemedim. Yok, yok, halbuki açılmış Roblox. Maalesef arkadaşlar. Artık hep P K Artık hep P K X D çekeceğiz.
Ben oturamıyorum.
Alışın buna.
Allah'ım. Allah'ım senin evine geleceğim diye gına tuttu ya.
Aa, ya çok sıkıldım.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Birisi duş alıyor, şapur şapur.
Bildiğiniz videonun yarısı bensiz geçti.
Sus sus.
Ha, iki kere yapmışım. Arkadaşlar ne yapıyoruz diye sorarsanız Belinay benimle arkadaş olmamış. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bir de videonun ortasında. Dur şu ikisini dolaşmış işte. E yok. Heh tamam. Ay davet edeceğim. Ziyaret et. Al.
Şu anda çok heyecanlıyız. Bakalım en son kim çıkacak.
Ben. Hmm.
Ben sıkılmaya başladım bile.
Ben çıkacağım herhalde. Keşke havuzda kalmasını yapsaydım.
Havuzda kalmasını yapınca da keşke evde kalmasaydı.
Ya bu beni oyun yerine ışınladı.
Kalmasaydı.
Tamam.
Ay ben elime bir tane hamburger aldım.
Ver şunu Belinay ya. Arkadaşlar burada biz kavga ediyoruz. Siz de bizi izliyorsunuz <laughs> resmen.
Ben şuraya dans edeyim. Ay dans değilmiş kız bu.
Aa, Belinay'ın evinde mi yapsak? Çok büyük evi.
Hadi Belinay'ın evine gidelim o zaman. Çabuk çık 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 çık.
Tamam. Ben seni taşıyayım da. Ben seni taşıyayım da. Sen bulamazsın bulamazsın şimdi. <laughs> Beni yanlışlıkla kaybedersin.
Sizi bekliyorum.
Çok yavaş ya. Bir yıl sonra. <laughs>
Ay gelin ben sizi.
Ay ay. Arkadaşlar ya ne yaşanıyor burada ya. Arkadaşlar e, kuzenimin sesini hep duyamazsınız çünkü uzakta oturuyoruz birbirimizden. Çok uzaktayız hem de. <sighs> Neyse.
Niye böyle bir şey oluyor? İnternet mi yavaşladı yoksa?
Bilmiyorum.
Yok, gayet de internet var.
Evet var da.